Hepinize merhaba arkadaşlar. Şey, neden video atmıyordum? Çünkü sekiz bin kupaya kasıyordum ama sekiz bin sekiz yüz yetmiş kupa oldu. Gördüğünüz gibi. Haberimiz gelişti. Arkadaşlarımıza yeni bir kulüp açtık. Bu kulübe katılmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Evet. Arkadaşlar şimdi Mortis'i yükseltelim mi? Yok. Bakalım aksesuarlarım. Bunda tamdı. Bunda da tam. Bunda da tam. Bunda zaten önceden tamdı. Şimdi. Tamam.
Time to get constructive.
Tamam. Ha, bu da tamam.
Oh, you got destroyed. Have much
Geliştirebiliriz. beş seviye Mortis'imiz oldu. Bizim de on beş rütbe yaptım arkadaşlar. Ve şimdi maça geçelim. Bayağıdır video atmadım. Anne biliyorum, çok üzüldüm. Neyse. Daha beş arkadaşlar ben kaç aydır kasıyorum. Kaç aydır bayağı kasamıyorum. Çok kasamıyordum. Artık çok kasıyorum. Bugün dokuz bin olacağım. dokuz bin olup video atacağım artık. Artık ben de kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sadece bunu istiyoruz. Yani bir tane tıklayacaksınız mı? Evet, bana ne yapmış? Hadi bakalım. Bas. Ya ondan mı korkuyorsun Allah? Ya ultiyi de. Ay. Aga ya, bombası vardı ama gerçekten. Yoksa ben ölür müydüm? Bombası vardı onun. Bombaya beni ittirdi. Baksana be. Aga gel buraya, gel buraya. Ay. Ay ananı ya. Bunlar Full Mortis kasacağız. Bugün dokuz bin oldu. Size dokuz bini böyle gösterdim. Evet arkadaşlar, inşallah yorumlara yazın. İnşallah bir şey çıkar e, mega kutudan. dokuz bin mega kutusundan. Çok istiyoruz. Hesabımız bir gelişsin. Benim bir arkadaşıma yazacaktım. Kod gelmedi. O beni direkt on bin yapacaktı. Ben dedim kod gelmiyor. O da dedi tamam. Ben de dedim kendim kasarım. beş binken benimle dalga geçiyorlardı. Hadi şimdi geçin bakayım. Bizim adam da bu arada çok salaktı. Geri çekilmiyordu.
I bring you the gift of darkness.
Canaz. Evet arkadaşlar böyle. Şimdi arkadaşlar kim versus geliyorsa gelsin.
Have much fear, I am a creature of the night.
Mortis versus. Mortis M ve bu Edgar falan atıyorum. Bir de Pam, B, Gale. Bun, bunlarla versus atıyorum.
I am a creature of the night.
Olanlar gelsin bakalım benle versus. Yeni yayına çekiliş yapıyorum. iki bin taş gerek dermişim. Ben biz neden bir daha çıkartıyoruz arkadaşlar bana yani ay tabi.
Mortis, bringer of doom. You can't make me.
This is so lame.
Bunu hırs edersem arkadaşlar ben on bin yaparım kendimi hırs edersem.
Uh, back on the grind. Leave me alone. I'm lagging.
Aldım arkadaşlar. Bu iş keşke büyük bırakmışlar. Ben hırs ettim bu maçta.
Uh, back on the grind.
Aldım. Maçı. Ben dedim arkadaşlar. Ben hırs edersem her maç alırım. Arkadaşlar bu arada Afrika modunu bilenler yoruma yazsın. Çünkü Afrika modunda de on, şu an beş, dört binler beş bin olmak istiyorsa on dokuz bin varsa aramızda. Hemen söyleyeyim size arkadaşlar. Afrika moduna girin. Orada herkes Shelly. Bot yani herkes bot. Oradan kolayca kasabilirsiniz sunucudan. Sunucu nerede? Bakın arkadaşlar buradan Afrika yapıp bunu.
Nerede Afrika? A'larda diye düşündüm çünkü Af Afganistan ne? Nerede? Afrika. Neyse arkadaşlar siz bulursunuz. Buraya girin. Ama Türk dillerden olmuyor. Sunucudan siz. He? Siz sunucudan bulursunuz kendinizi. Bye. Hadi bakalım başlayalım maça.
This is so lame.
Git oraya git. Aha, Carl'ın girişi de değişmiş arkadaşlar. Bu arada Carl'a hiç bakmamıştım. Yeni sezon geldi. Ben şu an yeni sezona görevlerimi kasacağım. Karakterleri çıkartmaya çalışacağım.
Back on the grind.
Hesabı geliştirmeye çalışacağım.
Leave me alone.
Yani böyle gide gide dokuz hesabımız dokuz bin kupa olacak. dokuz bini de geçerim istesem. dokuz bini geçip on bin ama arkadaşlar bak gerçek söylüyorum. Hırs edersem ben yaparım. Boş yapıyorlar, kaçıyorlar ya.
Back on the grind.
Aha bunu alırım.
Big yikes.
Ay yok abi yok. Son anda gördüm onu bu arada. Hayır. Hayır. Son anda gördüm abi. Zamanımı son anda gördüm. Bu ultiyi atmasam ben ölüyordum bu arada. Gerçekten ölüyordum. Ve bir görmedim.
Don't touch the scar.
Aga. Boş yapma gel. Ya. İki dakika kelleni alayım. Maçlar çok uzun süre.
Boring.
Arkadaşlar bunu sekiz bin dokuz yüz yapıp bırakıp videoyu bitiriyorum. Çok kısaltmıyorum. on dakika kısa mı arkadaşlar? Kısa değil bence.
Back on the grind. Back on the grind.
Bana on dakika yetiyor yani. on dakikada izleseniz yani. Ben niye on dakika diyorum? Çünkü Böyle yirmi otuz dakika falan atarsam çok bir saate falan yükleniyor YouTube'a. O yüzden gelemiyor. Ben ekran kaydediciden yaptığım için. O yüzden arkadaşlar normalde yüzümü gösterdim birkaç videomda. Hiç like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Görüyorum. Vallahi görüyorum ya. Yani bir abone, bir like ne olur? Neyse ama gönlünüzden ne gelirse. Like istiyorum, abone. Hangisi? Olur hep. Ama tümünü açmayın. Ay! Aga ne oldu? İçerisi şey nasıl?
I could do this if I wanted to.
Tamam. Şimdi arkadaşlar kazı savaş topu gireyim. Kazanırsak arkadaşlar savaş topunda tam sekiz bin dokuz yüz oluyor. Sonra da ben kasarım.
Uh, back on the grind.
Kendim dokuz bin yaparım. Videoyu açarım.
Uh, back on the grind.
Tamam mı arkadaşlar? Yani öyle video atmıyor bu ya. Bundan abonelikten çıkalım diye demeyin. Ama elimden gelenin her şeyini yapıyorum. Sizin için on bin kupaya gideceğim.
This is so lame. Alone.
Neredeyse daha ne istiyorum? Hesabımız on bin kupa olmasın mı? At. Ya ve Kur'an çarptı mal bu ya. Aga atmadı ya. Maçı bitireyim diyorum, atmıyor ya. Ya onun ben ne? Of, bu da ikide bir ittiriyor anasını satayım ya. Al. Gerizekalı.
Uh, back on the grind.
Sıkacağım belanı.
This is so lame.
Ay. Baksana aga ya. Ya başlarım ama ya. Orada sen niye gol atmıyorsun ya?
Can't believe I have to do this.
Aa. Ama ya. Niye gol atmıyorsun ya?
YOLO! Woo!
Tövbe ya tövbe. Reddediyorlar ya. İnadına bu arada onun neden atmadığını ben çok iyi biliyorum. Hasar görevi vardı onun. O yüzden atmadı. Shelly'de var. Çünkü ben de böyle yapıyorum. Çünkü maçta işte maçı kazanmak mı önemli, görev mi ya?
Arkadaşlar size şimdi bir şey soracağım. P U B G mi Brawl Stars? P U B G, e, P U B G oynayanlar da burada kesin. P U B G mi Brawl Stars mı diye yazın.
Back on the grind.
Ben Brawl Stars'ı seçiyorum. P U B G iyi biraz ama P U B G değil. P U B G'nin de yapımcısının hakkını almayalım.
Wow, you are so awesome.
Ya canım çok olsaydı vallahi kulağıma gol atıyordum ya.
Boring. Back on the grind.
Mesela hadi ya Hikmet. Al bakayım.
Lagging.
Allah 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 Allah.
Wow, you are so awesome.
Ya adamlar doğmadan atmıyor. Adamlar doğmadan atmıyorlar.
This is so
Adamlar doğunca atmaya çalışıyorlar. Bunların bunlar böyle yapanlar işte Brawl Stars oynamazsın ya.
so unfair.
Yani ne gidiyorlar? İnat yapıyorlar. Buna kitabını söyle şimdi ya. Yani falan diyoruz ama. Ya sen nasıl vuruyorsun ya? Üf, neyse fazla konuşmuyorum.
Back on the grind.
Adam atsa bak atar. Ya
Don't be salty.
şu Barley çok engel oluyor aga ya.
Back on the grind.
At Allah'ını seviyorsan at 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 at. Ya sen nasıl yiyorsun ya? At ya.
Leave me alone. So lame.
İşte elimi çok oynatamıyorum ki. Hızlı oynatabilsem elim. Ya bu maçlar benim elim. Ya sen nasıl? Aga al al.
I could do this if I wanted to.
Ben inat ettim, ben bu maçı kazanmazsam benim adım Mehmet değil.
Gonna snow.
Az önce atmıyor ama.
Slow and steady wins the race. Don't blame me. I just work it out.
Kazanacağız ama biz bu maçı kazanacağız. Görecekler onlar. Kazanacağız.
Off I go.
Şu an yirmi dakika olacak hala.
Gale's gonna make it snow.
I'm a cool cat.
Yeah, tamam. İşte hırs yaparsam. Evet arkadaşlar, bu maçı e, yani iki maç daha yapıp çıkacağım oyundan.
Slow and steady wins the race.
Oha. Ha. Ya atamam sandım bir an var ya.
Off I go.
Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye. Öbürkü videoda görüşürüz.